Sana öyle bir ah ettim ki yüzün asla gülmeyecek. Kan davası uğruna, intikam uğruna bir masuma kıydınız. Düştü. Kalbi durdu. Adrenalin yapalım. Kalp masajı. Yardım edin! Doktor hanım, hemşire hanım.
Doktor bey, doktor hanım bir şey söyleyin.
Sen yaptın.
Hele ne diyorsun?
Ya benim babam nasıl masumdu?
Sen öldü Fırat.
Sen yaptın değil mi?
Babaannem burada bile değildi. Elif kimseye zarar vermez. Geriye bir sen kalıyorsun bir de Miran.
Ben böyle olsun istemem.
Neyin çaresizliği bu?
Reyhan, görmüyor musun? Seni çok seviyor. Deli gibi aşık sana. Deli gibi pişman Miran.
Buradasın. Bana boşuyorum gönül.
Bakma bana öyle. Vallahi çok zor. Sen böyle bakınca tam şuraya bıçak saplanıyor.
Ettiğin kötülükte boğuluyorsun değil mi?
Reyhan! Kızım geldim! Anne buradayım ben! Aslan beyler! Sesimi duyuyor musunuz? Kızımı almaya geldim. Bu konağı yakacağım, yine de kızımı alacağım.
Reyhan'ı veremem. Ancak ben ölürsem Reyhan'ı alırsın. Onu şu an benden daha iyi kimse koruyamaz.